Evet arkadaşlar. Özdeş X, Y, Z cisimleri üçlü uzatma kablosu ve ampermetreden oluşan düzenek şekil 1'deki gibidir. Buna göre lambalar şekil 2'deki gibi bağlanırsa hangileri doğru olur? Üçlü uzatma kablosunun prizleri birbirine paralel deriz. Arkadaşlar bu yapıda nasıl, neye benziyor? Şimdi gerçek hayatta böyle gördüğünüz priz aslında şöyle bağlama şekli, yani orijinal bizim alışık olduğumuz şekil. Şurada bir priz olsa, burada paralel kollar olsa, lambalar böyle bağlansa, şu andaki bağlantı şekli buna benzer. Bunların parlaklıkları nedir? Birbiriyle eşit. Hepsi de pilin sahip olduğu gerilime aynı gerilimdeler. Ben şu şekilde uzatma kablosuyla bunu buraya takıp çoğalttığım zaman aslında şuraya prizin kafasını takıp tekrar buna yeni paraleller eklemiş oluyorum arkadaşlar. Yine paralel ekliyorum. Bu bütün ne kadar paralel eklersek ekleyelim hepsinin gerilimi pilin gerilimi eşit olacaktır. O yüzden hiçbir lambanın parlaklığı değişmeyecek. Z lambasının parlaklığı artar demiş, bu yanlış. Ampermetreden geçen akım şiddeti azalır demiş arkadaşlar. Her bir lambanın parlaklığı değişmediği için üzerlerinden geçen akımlar da değişmiyor. Lambadan çekilen toplam akım yine 3 lambadan geçen akımın toplamı. Yani 3I, her biri 1I çekiyorsa X, Y, Z lambaları burada 3I çeker. Bu şekilde de yine her biri birer I çektiği için yine lambadan, prizden çekilen 3I olacaktır. Ampermetreden geçen akım şiddetinde bir değişme olmayacaktır. X, Y lambanın parlaklığı değişmez, Z'ninki de değişmez değil mi bu durumda? Yalnız 2 olacaktır. İkinci soru. K cismi düşey kesiti verilen ve içinde X sıvısı olan kapta batmış bir şekilde dengelidir. Kaba X sıvısı ile türdeş karışım oluşturan farklı Y, Z sıvıları ayrı ayrı eklendiğinde K cismi etkilenen kaldırma kuvvetinin büyüklüğünde değişim aşağıdaki gibi oluyor demiş. Yani Y sıvısı eklendiğinde kaldırma kuvvetinin büyüklüğü artıyor. Şimdi kaldırma kuvvetinin formülüne düşün arkadaşlar. Nasıldı? F kaldırma V batan D sıvı G ile. Y sıvı eksi eklendiğinde ne yapmış oluyoruz? Bu X sıvısının öz kütlesini arttırmış ya da azaltmış oluyoruz. Kaldırma kuvvetinin arttığını söylüyor.
Ne yapmış oluyoruz o zaman? Öz kütleyi arttırmışız demek. Ne zaman artıyordu? Demek ki eklediğimiz sıvının öz kütlesi daha büyük. Yani Y'nin öz kütlesi X'inkinden demek ki büyükmüş, değil mi? Arttığına göre kaldırma kuvveti öz kütlesi artmış demek ki sıvının. Yani eklediğimiz sıvı daha çok yoğun bir sıvı. Yoğunluğu X'ten daha büyük. Z sıvısı eklendiğinde kaldırma kuvvetinin büyüklüğü azalıyor. Aynı şekilde kaldırma kuvveti azalıyor demek, sıvının karışımının öz kütlesi azalıyor demek. Yani eklediğimiz sıvının öz kütlesi de X sıvısından küçük olacağı. Bunları sıralarsak topluca Y X'ten büyük, Z de X'ten küçükse o zaman genel sıralama ne olur? Y, X, Z sıralaması olacaktır değil mi sıvılar arasında? Şimdi Y sıvısı eklendiğinde yani karışımın yoğunluğunu arttırdığımızda kaldırma kuvveti arttırıyoruz dedik değil mi? Şimdi bunun K cisminin bir ağırlığı var. Diyelim ki mesela sayı vererek düşünün. Ağırlığımız 100'dü diyelim. Kaldırma kuvveti şu anda mesela 20, 30 gibi bir şey olsun diyelim. Biz bunu 20'yi arttırdığımızda cisim yukarı doğru çıkar mı? Kaldırma kuvveti 100'ü geçerse yukarı doğru hareket edebilir ama 20'yi arttırdın, 30, 40 yaptın, hala ağırlıktan küçük olabilir değil mi? O yüzden cisim yukarı çıkmayabilir. Olduğu yerde kalmaya devam edebilir. Bakın kesinlik sorusunda her detaya dikkat edeceğiz. Y sıvısı eklediğimizde tamam kaldırma kuvveti artıyor ama ağırlığı geçmeyebilir. O yüzden cisim yukarı hareket etmeyebilir. Batan hacimde değişmemiş olabilir. Yani bu olabilir ama kesin değil. Z sıvısı eklendiğinde ne yapıyoruz? Sıvının yoğunluğunu azaltıyoruz. Kaldırma kuvveti yukarı çeken iyice azalıyor. Cisim iyice yere basıyor. Bunu durumda hiçbir değişiklik olmayacak. İyice bu sefer yere uyguladığı, tabana uyguladığı kuvvet daha da fazla olacak. Batan hacminde de değişme olmayacak değil mi arkadaşlar? Bu kesin yanlış. Şimdi Y sıvısının öz kütlesi Z'sinkinden büyüktür. Bakın sıralamada yapmıştık şurada. Bu sıralamaya göre bu tek doğrumuz olacaktır kesinlikle. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. Karanlık bir ortamda sol tarafa bakan kısmı kapatılmış noktası ışık kaynağı, düzlem ayna ve perde aynı düzlemdedir. Işık kaynağının düzlem ayna vasıtasıyla perde oluştuğu aydınlık bölgenin alanı A. Perde üzerinde meydana gelen getirdiği ışık akısı Fi'dir. Işık kaynağı ok yönünde hareket ettirilince A ve Fi aşağıdakilerden hangisinde doğru olur demiş.
Şu durumda arkadaşlar perdeye aynadan yansıyıp gelen ışınlar ne oluyor? Şu ışık kaynağından mesela şu çizgi aynanın üst sınırından yansıyıp gelen ne? Alt sınırından, alt ucundan yansıyıp duvara düşenler arasındaki ışınlar. Şu arada gelen ışınlar aynadan yansıyıp burada bir aydınlık bölge oluşturuyorlar, değil mi? Bakın akımız neye bağlıydı? Işık kaynağından çıkan ışınların sayısı. Bak şu anda akımız şu aralıkta çıkan şu açımızla ilişkili. Bu aralık ne kadar? Yaklaşık 30 derece falan deseniz. Yani 360 derece içinde ışık kaynağından 360 tane ışık çıktığını düşünürsek 30 derece içinde ki bir bölgeden 30 tane çıkıyor. Yani şu anda ışık akısı yaklaşık biz buraya 30 dersek bu da 30'dur diyebilirsiniz. Biz bu ışık kaynağını yukarı kaldırdığımız zaman şuraya getirdik diyelim. Bu sefer şimdi başka bir renk seçip de söyleyelim mesela. Şimdi buradan üste gönderdiğimiz ve yansıttığımız ışın ve alt tarafa gönderdiğimiz, yansıttığımız ışın diyelim. Şuradaki açıya ne oluyor? Bunu düzgün çizerseniz iyice, biraz geri alalım. Çizimi biraz doğru yapalım. Bakın. Şuradan şuraya bir çizgimizi çizelim. Sonra buradan şuraya çizdiğimizde bu açının şuradaki açının azaldığını göreceksiniz. Daha da yukarı götürdüğümüzde mesela ışık kaynağımızı şuralara falan çıkardığınızı düşünün. Şimdi buradan gönderin. Başka bir renkle yapın. Mesela pembeyle yapalım. Işık kaynağını şuraya bir ışık gönderdiniz ve yansıttınız diyelim şöyle. Sonra ikinci ışığı gönderin bakalım. Ama aynanın alt sınırına gönderiyoruz ya. Bu ışık kaynağı yukarı iyice gittikçe şimdi zaten şuradaki açının iyice daraldığını göreceksiniz, değil mi? Şuradaki açı. Buradaki biraz daha geniş bir açı. Şuradaki. Ama buradaki açı gitgide daralıyor. Yani ışık kaynağından çıkan ışınlar burada mesela burası 10 derece ise o zaman 10 tane ışık ışını aynaya düşüp tekrar perdeye geliyor. Yani ışık akımız ne oluyor? Gitgide azalıyor dersiniz arkadaşlar. Yani ışık akımız ne olacak sonuçta? Aynayı gören açı azaldığı için azalacaktır. Bunları silelim.
Sonuçta ne oldu? Bunun azaldığını bulduk. Alan için ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Bakalım. Bunu benzerlikten bulabilirsiniz. Hatırlarsanız mesela şimdi bu durumu izah ederken şöyle durumlar söylemiştik. Yani düz bir aynaya baktığınızda karşınızda boy aynamız olsun diyelim. Boy aynasında kendinize baktığınızda ne oluyordu? Yaklaşsanız da uzaklaşsanız, yaklaştığınızda kendi üzerinizde de uzaklaşsanız da kendi üzerinizde gördüğünüz bölge değişmiyordu. Yukarı aşağı gittiğinizde de kendi üzerinizdeki gördüğünüz bölgenin alanı değişir. Yani büyüklük olarak değişmez ama yeri değişmiş olur. Burada artık bir cisim varmış gibi düşünün. Duvar kafası ve cisim, adamın kafası varmış gibi düşünün. Yukarı doğru gittiğinde aynaya yaklaşmıyor, uzaklaşmıyor. Yani benzerlikten ne çıkar? Mesafesi değişmediği için üzerinde gördüğü bölgenin alanı değişmez. Sadece yeri değişiyor. Yani şu anda mesela gördüğü bölge şu sınırlar arasında şurayı görüyorsa A kadar bölgeyi, daha yukarı gittiğinde tekrar çizdiğinizde bu sefer daha aşağıda bir bölge görecek ama yine A kadar bir bölgeyi görecektir. Dolayısıyla A'nın büyüklüğü değişmeyecek. Gördüğü bölgenin alanı değişmeyecek. Eğer şey olsaydı, temizleyelim isterseniz. Eğer diyelim ki buradaki ışık kaynağını ben aynaya yaklaştırmış olsaydım, çizim yaptığımda göreceksiniz ki şuradan şuraya gönderdim, açı daha dik olduğu için ne oluyor bakın, alan artıyordu. Yani ışık kaynağını aynaya yaklaştırsam alan artacaktı ama aynaya olan mesafesi değişmediği için düşey mesafesi A alanı değişmeyecektir arkadaşlar. Yani ne olmuş oldu? Azalır, değişmez. Yani Bursa seçeneğimiz olacaktır. Bağlama akordu bağlamanın sap kısmında burgu ya da kulak denen mandallar vasıtasıyla yapılır. Burgu çevrek telin gerginliği değiştirilir. Bağlamanın teli şekildeki gibi bir miktar aşağı çekilip serbest bırakıldığında belli bir frekansla ve şiddette ses çıkarmaktadır. Buna göre aynı telin bağlı olduğu burgu bir miktar çevrilerek gerginliği artırıldığında, şimdi gerginliği artırıldı diyor arkadaşlar. Gerginlik neyi etkiliyordu? Tellerde, yaylarda özellikle Gerginlik artarsa ses, çıkan ses, tellerden çıkan ses inceliyordu değil mi? İncelir. Şunu da biliyoruz. İnce seslerin frekansı kalın seslerden fazlaydı. Yani sesi incelir demek frekansını arttırmamız anlamına geliyor. Gerginliği arttığında ses inceliyor, yani frekansı artıyor arkadaşlar. Yine eşit miktar aşağı çekiyor. Bakın telimizi çekme miktarı neyi verecek? Çıkan sesin gürlüğü, yani şiddetini değiştirecek ama yine eşit miktar çekiyor. Yani gürlük, yani şiddet değişmeyecektir. Ama sesin frekansı ne oluyor? Gerginliği arttırdığımız için incelecek. Yani frekansı da artacaktır. Bu artacak, bu değişmeyecek. Yani B seçeneği olacaktır. Aynı ortamda bulunan özdeş kaplarda eşit sıcaklıkta KLM sıvıları vardır. Bu sıvılar aynı maddeden yapılmış kılcal borulara dağıldığında sıvılar şeklindeki görünümü almaktadır. Kılcal boruların kesit alanları arasında S1 büyüktür S2 ilişkisi olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? M sıvısının kohezyon kuvveti K'nınkinden büyüktür. Şimdi kıyas ettiğimizde arkadaşlar K sıvısına bakın ne oluyor? Adezyonu büyük olan sıvılarda ne oluyordu? Sıvımız kaptaki seviyenin üstüne çıkıyor. Yani K sıvısında adezyon kohezyondan büyük. L'de de aynı şekilde adezyon kohezyondan büyük. Çünkü kaptaki seviyenin üstüne çıkmış. Ama bunda ne vardı? Kohezyon kuvveti adezyondan fazla. Bunda, bu sıvıda kohezyon daha güçlü arkadaşlar. M sıvısının kohezyon kuvveti K'nınkinden büyüktür demişiz. Doğru olacak arkadaşlar. Kohezyon güçlü. L sıvısının kohezyon kuvveti K'nınkinden büyüktür. Şimdi baktığımızda bakın S1 büyüktür S2 demiş.
Kesit alanı artınca veya kesit alan daraldıkça yükselme olabiliyor değil mi? Yani şimdi şu vardı. Bu aynı K borusuna daha ince bir boru daldırsaydık, daha ince olan bir boru. Seviye ne olacaktı? Daha da yukarı çıkacaktı değil mi? Yani bakın bu S2 de küçük demiş soruda. Aslında bu aynı sıvıda olma ihtimali var yani değil mi? Farklı sıvı olmayabilir K ile L'miz. L sıvısının kohezyon kuvveti K'dan büyük ya da küçük ya da eşittir kesin konuşamayız. Belki aynı sıvılar ama boruların kesit alanlarının farklı olmasından dolayı bu H farkı, H2H farkı oluşmuş olabilir. O yüzden bu kesin değil arkadaşlar. K sıvısının yüzey gerilim katsayısı L'ninkinden büyüktür. Aynı şekilde bakın K ile L arasında her ilişki doğru olabilir. İkisi aynı sıvı olabilir. O yüzden kesin büyüktür, küçüktür diyemiyoruz yani. O yüzden K L arasında kesin konuşamıyoruz arkadaşlar. Bunun cevabı ne olacaktır? Yalnız 1 olacaktır. Şekil 1'deki düşey kesitleri verilen aynı ortamda bulunan ısıcı atılmış kaplarda su buz karışımları vardır. Su buz karışımları. Kaplar eşit zamanla eşit ısı veren özdeş ısı açısından kaplardaki karışımların sıcaklığı zamanla değişim görev şeklindeki gibi. Şimdi böyle karışımlarda, su buz karışımında arkadaşlar ne var? Karışım var diyorsa şu anda ikisinin de sıcaklığı kaç derece? Su ve buz bir arada nerede bulunuyordu? 0 derecede bulunuyor değil mi arkadaşlar? İkisi de 0 derece şu anda. Ben ısıttığım zaman ısıyı kim kullanacak? Su kullanamayacak. Buzun tamamı eriyene kadar su bekleyecek. Buzun erimesini bekleyecek arkadaşlar. Bütün ısıyı, ocaktan gelen bütün ısıyı, ısıtıcıdan gelen bütün ısıyı buz kullanacak. Bakın ne olmuş birinci kapta? Ne kadar süre ısıtıcılar da aynı hızda eşit zaman aralığında eşit ısı veren ısıtıcı diyor. Yani şu zaman eksenini ne yaparız? Verilen ısı ekseni yani Q ekseni olarak düşünebilirsiniz bunları. O zaman birinci kaba T'de Q veriyorsak 3T'de 3Q vermiş olacağız. Burada 2T'de 2Q verdiysek bu kaba, ikinci kaba 3T'de 3Q vermiş olacağız. Yani birinci kaba bakın sıcaklıkta bir artma gözlenmesi ne zaman? T anından itibaren başlıyor. Demek ki şu süreçte ne oluyor? Sıcaklık artmıyor ya. Burada buz eriyor. Ne kadar buz erimiş? Q kadar ısı vermek zorunda kalmışız. Demek yani burada M kadar buz olduğunu düşünün. Çünkü verilen ısı, şurada verilen ısı buza gidiyor değil mi? Buz kullanıyordu unutmayın. Bu kapta da verilen ısıyı buz kullanıyordu ama bakın burada 2Q vermek zorunda kalmış. Demek ki buradaki buzumuz buradakinin iki katı yani 2M olması gerekiyor.
Şimdi erime tamamladıktan sonra ısı vermeye devam ettiğimizde verilen ısıyı artık buzla su olduğu için, buzu da suya kattığımız için birlikte yükselecekler. Bakın burada ne olmuş şimdi? Buradan itibaren 2Q vermişiz. Sıcaklığımız 1T artmış. Burada 1Q vermişiz. Sıcaklık yine T artmış. Ne dersiniz burada? Burada 2Q vermemize rağmen 1T artıyor. Burada 1Q'da 1T artıyor. Demek ki burada yani 1T arttırmak için 2 ısı vermemiz gerekirken burada 1T arttırmak için 1 ısı. Yani buradaki karışım, buradan sonra karışım diyoruz ya, buz ve suyun toplam kütlesine karışım demiş oluyoruz. Buradaki karışımın kütlesi 1M ise buradaki karışım, yani mesela 10 ise buradakinin toplam kütlesi, buradakinin toplam kütlesi 20 gibi bir şey olmalı. Çünkü aynı 1 derece 1 T ısıtmak için buna 2 kalori, 2 Q ısı vermek zorunda kalmışız. Demek ki kütlesi buradakinin iki katı olacak karışımın. Şimdi bunları toparlarsak X kabındaki buzun kütlesi Y kabındakinin yarısıdır. Doğru mu? Bulmuştuk onu. Şu yatay eksenlerdeki Q'ya 2Q'dan çıkarmıştık değil mi? Birincisi doğru olacak. X kabındaki suyun kütlesi Y kabındaki suyun iki katıdır. Bunun için kesin konuşamayız ama karışımları bulmuştuk arkadaşlar. Yani buz eriyip suya kattığımızda artık karışım ya, buz su buz karışımı toplam kütlesi. X kabındaki karışımın kütlesi 20 ise Y kabındaki iki katıdır. O buradakine de 10 demiştik. Olması gerekiyor sıcaklıktan. Yani üçüncüsü doğru olmuş olur. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Yani Denizli seçeneği çıkacaktır arkadaşlar. Bir duvar saatin akrebin çubuğun ucuna A cismi, yelken ucuna Y cismi ve saniye çubuğuna S cismi yapıştırılıyor. Bir saat süre sonunda A, Y, S cisimlerin yer değiştirme büyüklükleri olduğuna göre bunlar arasında ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yer değiştirme ile cismin ilk bulunduğu noktadan en son gittiği noktaya olan vektörel uzunluktu değil mi? Bir saat sonunda, bir saat sonun tam bir saat geçtiğinde saniye nerede olacaktır? Yine başladığı yerde. Her bir dakikada bu bulunduğu yere geri geliyor. Her bir dakika. Da bir saniyemiz bir tur atıyor, yine aynı yere geliyor. Yani bir saat sonunda 60 kere böyle ne olacaktır? Dönecek kaç kere? Bir dakika. Bir saatte 60 dakika. Her dakikada 60. Evet.
Bu bayağı tur atacak arkadaşlar. Ne olacak? Aynı yerine gelmiş olacak. Saniye nerede? Aynı yerinde olmuş olacak. Yani yer değiştirme yine aynı yerinde olursa cisim dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsa yer değiştirmesi ne oluyor arkadaşlar? Bu durumda sıfır oluyor değil mi? Yani saniyenin yer değiştirmesi şu sıfır olacak. Aynı şekilde şu yelkovan da ne oluyordu? Her bir saatte bir, her bir saatte bir tur atıyor saati, dolanıyor buraya geliyordu. Bulunduğu yere bir saatte bir. Zaten bir saat süre sonunu sorguluyoruz. Y'miz de yine aynı yerinde olacak. Bunun da yer değiştirmesi, Y'nin de yer değiştirmesi sıfır olacak. Ama akrebimiz nerede oluyor arkadaşlar? Bir saat geçtiğinde artık burada olan A noktamız bir saat sonunda bu akrebimiz nerede? 10 hizasında duracak. Şöyle duracak. A noktası da buraya gelmiş olacak. Yani A'nın yer değişimi şuradan biraz farklı bir renk seçelim. İlk başladığı nokta burası. Son nokta burası. Şuradan şuraya şöyle bir yer değiştirme olacak. Yani sıfırdan farklı bir şey olacak. Bu sıfırdan farklı olacak. Dolayısıyla en büyük yer değiştirme A'da olmuş olacak. Diğerleri eşit olacak. Hangi seçeneğimiz? A büyüktür. X ve Y birbirine eşit olacak. Yani C seçeneği olacaktır.